Sevgili dinleyiciler, G yirmi özel yayınımız devam ediyor. Şimdi hattımızın diğer ucunda Haber X Genel Yayın Yönetmeni Cemil Barlas var. Sayın Barlas, günaydın.
Günaydın, iyi günler, iyi yayınlar.
Teşekkürler, sağ olun. Sayın Barlas, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan G yirmi zirvesi kapsamında dünya liderleriyle bir araya gelmeye devam ediyor. Dün de Türkiye açısından oldukça önemli bir görüşme vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerikan Başkanı Barack Obama ile bir araya geldi. Cumhurbaşkanı görüşmede güneyimizde terör koridoru oluşmasına izin vermeyeceğiz mesajını vurguladı. Obama da Türkiye ile işbirliğimiz devam edecek mesajını verdi. Bu noktada Türkiye'nin Cerablus operasyonunda Rusya ile yakınlaşmasından rahatsız olan Amerika'nın tutumunda değişikliğe gittiğini söyleyebilir miyiz?
Evet, uzun zamandan sonra e, ilk defa Amerika, e, daha doğrusu Obama, Tayyip Erdoğan Obama ile e, iletişiminde bir sorun var uzun zamandır. İlk defa e, sanki Türkiye'yi ve Tayyip Erdoğan'ı anlamış gibi konuştu Obama. Yani e, Türkiye'nin yaşadığı bu darbe girişiminden ilgili e, hiç e, amalara, eğerlere yer vermeden ne kadar ciddi bir olay olduğunu anlayıp yani bunu anlamış gibi yaptı.
Evet.
Burada Amerika'nın samimiyetinin e, ne kadar olduğunu bilemiyoruz. Çünkü zaten anlamamaları mümkün değil. Ellerinde tuttukları bir tane e, bir adamın yarattığı bir olay, Fetullah Gülen diye bir adamın yarattığı bir olay. Yani bunu zaten anlamıyor olmaları mümkün değil ama e, en azından e, daha öncelerine göre ben daha olumlu bir tavır sezdim. E, bundan sonra da e, göreceğiz bakalım. Yani bu şeyin e, o olumlu şey devam edebilecek mi? Çünkü burada bu Fetullah Gülen'in verilmesi hakikaten Türkiye için çok kritik e, bir durum. E, burada Amerika'nın e, delil diye bastırmasını e, çok fazla samimi bulmuyorum. Çünkü yargılamanın başlaması için bir kere e, öncelikle şüphe lazım. Burada da çok yoğun bir şüphe var. Zaten deliller ellerine gitti. Yani burada neredeyse bütün yetmiş milyonun seksen milyon Türkiye'linin e, hemfikir olduğu bir durum varsa ki bunu bu Amerika'daki Fetullah Gülen yaptı. E, bundan sonra Türkiye'nin ilişkileri ve bu iade sürecinin e, sonucuna göre bence e, belirlenecek. Eğer Amerika burada ayak sürü, sürerse daha fazla, bu işi geciktirirse e, hakikaten Türkiye'nin, Türkiye ile Amerika'nın ilişkileri zora girebilir.
Sayın Cemil Barlas, değerli katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz.